Merhaba dostlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü konumuz, bu arada özür dileriz. Göz egzersiziyle ilgili bugün ikinci, evet, ses gelmemiş.
Evet. Ses gelmemiş.
Bir de akşam 7'de tekrar yapacaktık. Biz gün içerisinde yaptık.
Evet maalesef.
Bunu iki defa uygulamanızı öneririm. Oradaki göz egzersizlerini. Bir arkadaşımız yapmış ve 2 ay sonucunda 2 numara aşağı gerilemiş göz numarası.
2 numara gerilemiş.
Miyop olmasına rağmen. Biz de merakla bekliyoruz. Siz de yorumlarınızı yazın. Bu göz yogasına devam ederek.
Nasıl gitti?
Bununla ilgili başka videolar da var internette. Biz buna sadece bir değinme yaptık.
Değinme yaptık.
Umarız faydalı olur. Yorumlarınızı bekliyoruz. Biz de bu dönem geçtikten sonra göz doktoruna gidip tekrar bir kontrol yaptıracağız.
Evet.
O arkadaşımız gibi. Umarız hepimize şifa olur. <laughs> Bize de. Bu şekilde. Şimdi bugün size farklı bir konudan bahsetmek istiyoruz.
Bugünkü konumuz, evet.
Biliyorsunuz.
Bugünkü konumuz virüs nedeniyle kimse çalışamıyor. İstiyorsan sen anlat anne.
Evet aşkım. Şimdi ben bazı eğitimler aldım. Dolayısıyla Oğuzhan'la uyguladığımız, yani buradaki amaç çocukları da dahil ederek, evet insanlar bu tür şeylerle uğraşıyorlar ama hani çocuklar sanki bu konunun dışında kalıyor gibi. Halbuki onlar da muhteşem bir enerji ve muhteşem bir gerçekleştirme gücü var, öyle diyeyim. Ben bunu bizzat yaşadığım için söylüyorum. Evet, Oğuzhan da ilk zamanlar tepki <laughs> gösteriyordu. Aman ha, bana ne ya, ha ha vardı falan, enerji diye bir şey mi var gibi gibi.
İnanmıyordum.
Ama zamanla hani böyle işte şey gibi değil de, baskılayarak değil de, hadi gel birlikte uygulayalım. Hadi bak bunun da öncelikle Oğuzhan'ın huzursuz bacak sendromu vardı. Artık çok şükür geçti bu. Bunu mesela Access Bars diye bir yöntemle geçirdik. Benim keza başımda bir takım sağlık sorunlarım vardı. Bunları arkadaşlar ben bir takım eğitimler aldım. Bunları çocuklara ücretsiz olarak uyguluyorum, yapıyorum.
Yapacak.
Bu korona dönemi geçtikten sonra Aşağıdaki linkten de bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Daha sonrasında bununla ilgili eğitimler vermeyi planlıyorum.
İsteyenleriniz yazıp anneme şey yapabilirsiniz. Kayıt.
Yapabilirsiniz. Şimdi size herkesin uygulayabileceği aslında çok yolu var birçok şeyin. Hiçbir şey çaresiz değil. Bakın bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Her şeyin mutlaka bir çözümü var.
Evet.
Yani can çıkmayınca hani umut tükenmez. Eskilerimiz çok güzel aslında bilerek söylemişler. O yüzden çözümsüz hiçbir şey yok. Yani evet bugünlerde şey bir dönemden geçiyoruz, sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Aileler maddi anlamda bir takım sıkıntılar yaşıyor. Dolayısıyla bu çocuklara da yansıyor olabilir. Ama bunu çocuklar ve aileleri bu maneviyatla enerjilerini, frekanslarını düşürmeyerek bu yoldan alnımızın akıyla çıkacağız.
Evet. Mesela
Şimdi evet buyurun.
ben söyleyeyim. Bugünkü konumuz para. Annemin dediği gibi. Bugünkü konumuz para.
Evet, bugünlerdeki konumuz o maalesef.
Para, böyle paradaki para getiren sayıları. Sonra mesela ödemelerinizin daha kısa ve hani para gelince şey öyle para sayılarını göstereceğiz size. Biz tabii birkaçına değindik bu videomuzda. O zaman sayılarımızı söylemeye başlayalım mı?
Tabii aşkım.
İlk olarak
Öncelikle bunu yöntemini sen mi söylersin? Evet, şimdi bizim bir de belki batıl inanç gibi gelebilir ama evde defne yaprağı,
şimdi bir de para çiçeğimiz. Gösterelim şöyle. Şöyle.
defne yaprağını çok şiddetle öneriyorum dostlar. Bu para çiçeği bilenler mutlaka biliyordur. Maalesef ben bunu yıllardır alıyorum ama <laughs> evet hep yetiştiremiyorum.
Yetiştiremiyorum.
Bu benim 5 aylık bir çiçeğim ama gerçekten de dibine bir para gömdüm ve dilek diledik biz bu arada. Ve aynı zamanda sayılarımızı yanına koyduk, içine koyduk.
İçine koyduk.
Tabii bu arada bizim
Abi siz böyle yapmak istemezsiniz mesela parayı salonunuza koydunuz. Salonunuza çiçeği koyup çiçeğin enerjisini para yapabilir, değil mi?
yükleyebilirsiniz.
Evet.
Şöyle bir şey de var tabii. Hani Bu vereceğimiz sayıları yazıp biz
Yanına koyduk.
paranın yanına koyduk. Oğuzhan içine koyabilirsiniz.
İçine koyabilirsiniz.
Oğuzhan çok şey olmasa da, <laughs> standart olmasa da 10 kere elinden geldiğince okudu. Ben okudum. Hani bu paranın hayallerimizin de ötesinde belli bir maaşım vesaire vardı. Bu paranın hayallerimizin de ötesinde
Evet, koyarken bunu söyleyeceksiniz. Bir de alırken mesela 100 lira koydunuz, 50'sini alırken bunu söylerseniz o 50 lira size kat kat fazlasıyla gelebilir.
çoğalması için evet. Evet, yani şimdi 100 bin lira kazanıp geçinemeyen insanlar da var. Buna biz çok inanıyoruz. Ama 2000 lira kazanıp bunu çok hani çok çok rahat değil. Belki bir Miami'de tatile gidemiyordur ama tabii istediklerini en azından
Zorunlu ihtiyaçlar.
zorunlu ihtiyaçlarını da demeyelim de yani ellerinden geldiğince kendilerini kasmadan diyelim yapabileceklerini mucizevi bir şekilde göreceksiniz dostlar. Yani uygulayın, hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Yani
Gerçekten yani biz istiyoruz ki herkese bunların faydası olsun.
faydamız olsun.
Bu anlamda da sayıları okuyalım Oğuzhan'cığım. Bu sayıları daha sonra Oğuzhan altta yapacak.
Evet, açıklamadaki linke koyacağım.
Açıklamadaki linke koyacak.
Şimdi mesela iki tane sayı söyleyeceğiz. Yani iki tane ayrı nelerle ilgili olduğunu söyleyeceğiz.
Biz ama şunu söylüyoruz bu sayıları okurken.
Birincisi mesela evet,
Hayallerimizin de ötesinde, tabii bu şey demek değil dostlar. Yani bu sayıları okuyalım, oh yan gelip yatalım değil tabii ki. Burada amacımız akarın, çünkü Yaradan, evet Yaradan o kadar sonsuz, o kadar bizim bilmediğimiz, hayal bile edemeyeceğimiz şeylere, bolluğa, berekete sahip ki yani biz onu sadece sınırlandırıp nitelendiriyoruz.
yoluna odun koymamak gibi.
O yüzden biz şöyle bir dilek diliyoruz. Sen söyle istersen.
Sayıları mı?
Hayallerimizin de ötesinde, hayallerimizin de ötesinde muhteşem bir hayatımız olabilmesi için bu parayla ilgili
Sizin de ötesinde muhteşem bir hayatımız olabilmesi için. Mesela parayla ilgili söylerken evet. Hayallerimizin de ötesinde
hayallerimizin de ötesinde gelir kaynaklarını kolaylıkla, bereket, helal, doğru, kolay yoldan bize gelebilmesi için neler mümkün?
gelir kaynaklarının kolaylıkla ve bereket, helal ve için neler mümkün?
Bir mantrası da var bunun.
Bunu ben açıklamaya yazacağım zaten. Onun şeyini yazacağım. O dediğimiz deminkini yazacağım. Ve Sayıları ve ne işe yaradıklarını da yazacağım. Arkadaşlar bunu mesela bir su mesela bereketlen sağlıklı bir şey olmasını istiyorsanız biz ilerideki videolarda şeyleri de koyacağız. Mesela sağlıkla ilgili şeyleri de koyacağız.
Birçok evet sayı.
Ya da mesela suyunuza bunu söyleyip değil mi, içebilirsiniz.
Evet, aynen. Bununla ilgili YouTube'da da birçok video var. Bunları da araştırabilirsiniz.
Evet.
Biz deneyimlediğimiz, yaptıklarımızı şu an sizinle paylaşıyoruz. Ama her şey için sayıların muhteşem bir gizemi var. Sözcüklerin muhteşem bir gizemi var. O yüzden biz dediğim gibi hani uyguladığımız ve yaşadığımız şeyleri en azından sizinle paylaşacağız burada elimizden geldiğince.
Evet. Birinci sayılarımız maddi durum harika olması ile ilgili. Yani paranın çok kolay bir şekilde gelmesi ile ilgili. 7 1 4 2 7 3 2 1 8 9 3.
Bravo. Şimdi bunu Oğuzhan'ın okuduğu şekilde hızlı hızlı değil de tek tek okuyarak,
Evet, mesela bir 7'yi okudunuz. Bir nefes alıp verin, sonra 1'i okuyun.
evet, bir saniye, bir saniye gibi.
Evet işte.
Bunu 10 kere günde en azından okumanızı tavsiye ederiz arkadaşlar.
Yani ne kadar fazla okursanız o kadar iyidir.
Aynen. Bunu bir de 5 2 0 vardı.
Evet 5.
520 yani.
Ama bunu
Şu altta Oğuzhan onları yazacak.
evet onu da koyarım. Ne işe yaradıklarını falan. Tamam şimdi.
Diğerlerini de oku istersen.
Tamam.